Türkiye'de İş Dünyası Dergisi 5. yaşına bastı. Kutlama işte bu renkli görüntülere sahne oldu. İhlas Medya Grubu çatısı altındaki dergi, Türkiye ekonomisinin dönüşümüne, iş dünyasında değişen dinamiklere, girişimciliğin yükselen gücüne ışık tuttu.
Türkiye'de İş Dünyası dergimizin 5. yaşını bugün kutluyoruz. Bir kez daha hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Değer üreten iletişim misyonunu sürdürecek olan Türkiye'de İş Dünyası Dergisi, İstanbul Çırağan Sarayı'nda 5. yılını özel bir lansmanla kutladı. Her sayısıyla ses getiren derginin 5. yaş günü pastasını İhlas Medya Grup Başkanı Aslıhan Ören kesti. Omuz omuza vererek çalışan tüm ekip 5 yıla çok şey sığdırmanın gururunu yaşadı. Türkiye'de İş Dünyası Genel Yayın Yönetmeni Celal Toprak, derginin iş dünyasını buluşturduğunun altını çizdi. İş insanlarından da alınan destekle derginin büyüdüğünü vurguladı.
Artık Türkiye'de İş Dünyası Kulübü ya da birlikteliği diye bir şey oluştu.
Okurlarımız ya da bizi izleyenler bu işin doğru ve pozitif olduğu görüşüne vardılar ve destek verdiler.
Türkiye'de İş Dünyası dergisini yıl dönümünde yalnız bırakmayan ekonomist Profesör Doktor Esfender Korkmaz, derginin tarafsız ve objektif olduğuna değindi.
Önce tabii Aslıhan Ören'i tebrik ediyorum. Aynı şekilde mesai arkadaşı, ya ben onları patron ya çalışan olarak görmüyorum. Birlikte yürüyen insanlar olarak görüyorum. Dolayısıyla Celal Toprak'ı da tebrik ediyorum ve ekibini de tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Türkiye'nin iş dünyası gibi ciddi, tarafsız ve objektif basına ihtiyacı var.